Merhabalar prenses. Öncelikle kendini tanıtabilir misin?
Merhaba. Evet, tanıtayım. Benim adım Nora, soyadım Petrovic. beş yaşındayım.
Nora Petrovic, beş yaşında.
Evet.
Peki biraz bize anlat. Neler yaparsın, neler yaparsın, şey, neler ya- gezersin, kimleri tanırsın?
Evet. Ben, ben bugün motelde bir sürü insana tanıştım. Beni parka götürdüler, trene bindik, bana şeker aldılar, sandviç aldılar. Ben burada bayağı herkese tanıştım. Sonra ben bugün ne yaptım?
Ne kadar güzel. Hı.
Hazır mısın, söyleyeyim mi?
Hazırız. Büyük heyecan.
Polis oldum.
Polis oldun.
Polis oldum.
Polis amcalarla devreye mi attın?
Evet. Evet. Bugün motelde oturuyorduk. Bili Bili amcam şarkı söylüyordu. Oraya bir tane polis arabası geldi. Ondan sonra polis amcaya gittim, sordum, dedim ki arabaya binebilir miyim dedim. Binebilirsin dedi. Ondan sonra ben oradan düğmelere bastım, şarkı çaldım dadi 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 diye.
Hı hı.
Sonra bir baktım Bili Bili amcamı dinlemeye amcamlar buraya gelmişler. Bu koltuklara oturmuşlar. Ben de beni kaybettiler sandım. Hop megafona bastım, dedim ki amca, hemen duydu geldi beni aldı.
Evet.
Ondan sonra polis amca bana dedi ki sen dedi çok güzel bir dedi polis oldun dedi. Aferin sana dedi. Ondan sonra ben burada moteldeki abilerle konuştum. Polis olduğumu söyledim. Bana dediler ki sen rozetini alman lazım. Bana rozet vermemişler, polis rozeti. Ondan sonra ben bunu öğrendim. Önce bir tane arabam var benim akülü. Gittim onu polis arabası yaptım. Pembeye boyattım. Ödemesini çikolatayla yaptım.
Klatayla.
Arabamı aldım. Evet. Polislere gittim, dedim ben polis olmak istiyorum. Bir tane de not defterim vardı. Oraya yazdım. İşte bana bir tane dedim rozet lazım. Bir tane telsiz lazım. Pembe dedim kıyafet lazım, polis kıyafeti. Bana dedim onları verin dedim. Tamam dediler. Ondan sonra bir de teyze istedim onlardan. Teyze de şeymiş bu e, kötü adamlar gelince bana doğru koşarlarsa üstlerine sıkıyormuşum. Onlar yere düşüyormuş. Elektrikli bir şeymiş galiba. Onu daha vermediler ama alacağım yarın mesaiye giyince. Ondan sonra bir de şey çikolatalı sütlü çikolatalı donat istedim.
Sütlü çikolata donat.
Evet. Evet. Kahve dediler ama kahve içmeye babam izin vermiyordu. O yüzden sütlü çikolata istedim. Ondan sonra bir tane şef vardı orada. Polis şefi amca. O dedi ki hadi dedi seninle gezelim. Helikoptere bindik. Helikoptere tam binecekken Şerif amca düştü, ayağı acıdı, yayalandı. Ondan sonra onu aldık helikopter hastaneye götürdük, tedavi ettik. Beni şeye geri bıraktılar, polis departmanına. Benim akülü arabam vardı, arabamı çalmışlar departmandan. Aradım aradım her yerde bulamadım onu. Ondan sonra Twitter'dan amcama seslendim.
Hı hı.
Dörtleri göz baba.
Benim, ah polis geldi.
Yok o şey birini kovalıyorlar. Evet.
Ha, tamam. Ondan sonra amcamlar geldi, beni oradan aldılar.
E peki sorularımıza geçelim mi? Ya kısacası sen şehrin en güzel polisi sen oldun.
Evet. Evet, özel polis oldum.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Bir şey olursa beni arayabilirsiniz.
Geçelim sorularımıza. Tabii ki de sen, senden başka kimi arayacağım?
Tamam.
Peki Nolancığım,
Hı.
anneni mi daha çok seviyorsun babanı mı?
Annemi tanımıyorum, babamı seviyorum o yüzden.
Bak, özür dilerim.
Önemli değil, alıştım artık.
Peki şehirde en sevdiğin kişi?
E, şeyde şu an en sevdiğim kişi Magnus amca. Çünkü bana o bakıyor.
Hı hı.
Babam beni onun yanına bıraktı. Rusya'ya gitti. Orada karılarla buluşacakmış, evlenecekmiş orada. Beni burada bıraktı amcamın yanına. O Rusya'ya gitti. O yüzden ben şu an en çok Magnus amcamı seviyorum.
Mamuş amcaya selamlar.
Evet.
Peki en sevdiğin yiyecek?
Çikolata.
En sevdiğin içecek?
İçecek mi?
Evet.
Kolayı çok seviyorum ama babam izin vermiyordu.
Hmm.
Gizli gizli bulursam içiyordum.
Peki büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Ben ben büyüyünce ben büyüyünce polis olmak istiyordum ama oldum zaten.
Evet, polis olmaz zaten doğru.
Evet.
Peki bir hayvan olmak isteseydin bu ne olurdu?
Ee, ben ben koala olmak isterdim.
Koala.
Evet.
Neden?
Onlar hep uyuyorlar çünkü ben uyumayı çok seviyorum.
Peki en sevdiğin müzik nedir?
En sevdiğim müzik Baby Shark du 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 Baby Shark du du.
Baby Shark dık dır. Evet.
Evet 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 o şarkı o şarkı onu çok seviyorum.
Çok güzelmiş. Peki son olarak
Evet.
insanlara söyle, yani tüm insanlar seni duyuyor olsaydı ne söylemek isterdin?
Evet. Dur bir dakika düşüneyim birazcık. E, tüm insanlar beni duyuyorsa onlara şunu demek istiyorum. E, her zaman yanınızda fazladan çikolata bulundurun ki eğer dışarıda bir çocukla karşılaşırsanız onlara çikolata verebilin. Oldu mu?
Çok güzel, çok güzel oldu. Ağzına sağlık.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Başka söylemek istediğin bir şey var mı ek olarak?
E, şey buradan beni bırakıp giden babama sesleniyorum. İnşallah evliliği hiç güzel gitmez, çok mutsuz olur. Çünkü beni burada bir başıma bırakıp gitti.
Buradan babana ne diyoruz? Geri gelsin.
Gel, gelsin. Gelsin beni alsın.
Gelsin alsın.
Evet.
Çok teşekkür ederim katıldığın için.
Ben teşekkür ederim.
Kendine çok iyi bak. İyi günler dileriz.
İyi günler.